Kebaba gel kebaba. Domates, patlıcan. Kebaba gel kebaba. Git mangalı yak. Kömürle uğraş. Duman her tarafa alsın. Komşular ağız burun göstersin. Ev sahibi gelsin desin böyle olmaz. Kendine ev ara. Ne gerek var? Ha? Tüpün üstünde. Hallet. Hep ev sahibi artistlik yapsın. Sen ona artistlik yap. Ondan sonra ne ol? Evsiz kal. Düş. Ev ara. Ne gerek var abi? Doğal. Her şey doğal. Gaz bile doğal. Masrafsız. Sadece bir masrafın gaz yapıyorsun. Farz et ki tüpün üstünde saydam koymuşsun. Ah, bu kadar basit. Ne yani? Hele yemek yapıyorsun. Ama ona vereceksin. Şimdi git kömür al, para. Parasından geçtim. Yakacak yerin yok. Balkonda yaparsan komşular resmen anladınız. Ev sahibi artistlik yapar. En güzeline doğal gaz. Her şey doğal. Domates doğal. Köyden getirmişim hepsini. Biberleri yaptım doğal. Patlıcan doğal. Gaz bile doğal. Gaz bizim oradan geliyor Türkiye'ye. Gaz bile Azerbaycan'dan geliyor. Hepsini doğal kullanıyorum arkadaşlar. Gaz bile. Bakalım bu videoya beğeni gelecek mi? Şimdi diyecekler şu tüpün yanındaki siyahlar ne? Niye böyle kirli pasaklı? Arkadaşlar bu bunun şöyle yanıyor ya, onun şeyleri. Patlıcanı falan şey yaptım doymuştum. Temizleyeceğim, pırıl pırıl olacak her yer. Yani şimdi bana play ve delikanlı yapmayalım lütfen. Videoyu beğenin, paylaşın, kanala da abone olun. Destek olun yani. Oh, sızıltıya bak be. Bak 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 bak. Yanıyorsun Fatih abi. Yanıyorsun Fatih abi.